Merhaba, ben Berk Şimşek. Bugün çok sıkça duyduğumuz adam, adamlık, adamın dibi gibi kavramları ben biraz açıklayacağım. Adam nedir? Adam kime denir? Bunu birazcık felsefi olarak konuşalım istiyorum. Şimdi şöyle, öncelikle adam dediğimiz kavram bizim, yani o toplumun benimsediği ülkülere bağlı olan insanlara o topluluk tarafından söylenen bir kavram. Yani şöyle söyleyeyim, yani sizle aynı takımı tutuyordur, değil mi? Ona ne dersiniz? Adam der. İşte adam. Başka takımı tutuyordur, öyle demezsin. Veya siyasi görüşleri size yakındır. Adam gibi adam dersiniz. Veya bir gazeteci, bir yazar veya bir siyasetçi, öyle değil mi? Ne, ne diyoruz? Adam gibi adam diyoruz. Fakat o bir parti değiştirdiği zaman diyoruz ki biz onu adam sanmış ama adam değilmiş diyoruz. Hatta daha da ileri gidiyoruz. Biraz argo bir terim olacak ama dönek diyoruz. Öyle değil mi? Adamlık ve döneklik. Şimdi peki bu kavram neye göre değişiyor? Kime göre değişiyor? Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Diyelim ki burada A kişisi var, ben varım, B kişisi var ve C kişisi var. Diyelim ki biz B kişisiyle aynı görüşü savunuyoruz, aynı düşünceyi savunuyoruz. Fakat C bizim gibi değil. C bize, yani B ve bana zıt bir düşünceye sahip fakat A'ya da zıt, A'ya da muhalif. Şimdi şöyle bir şey oluyor. E, C otomatik olarak A'ya muhalif olduğu için, biz de muhalif olduğumuz için direkt biz aramızda bir çekişme yapmıyoruz. Direkt A'nın fikrini, e, o görüşü çürütmeye çalışıyoruz. Tam bu noktada ben biliyorum ki C'nin zaten görüşleri benim görüşlerime zıt. Aynı şekilde benim görüşlerim de ona aynı şekilde geliyor. Şimdi C ve biz, B ile ben A kişisine karşı bir birliktelik oluşturuyoruz, öyle değil mi? Geçici ama bu. Daha sonra A kişisinin fikrini çürütüyoruz. A kişisinin fikri çürüdü mü? Çürüdü. Daha sonra B, C'nin gerçek fikirlerinden haberdar değil. C bu sefer A fikri çürüdüğüne göre demek ki ikinci, yani ya C'nin fikri ya da bizim B ile olan fikrimiz artık öne çıkacak. Şimdi bu sefer biz C ile ters düştük. Bu sefer B diyor ki ya C'yi ben adam sanmıştım, adam değilmiş. Çünkü neden? Kendisi gibi aynı hedefe odaklandı. Yani daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Aynı düşmana e, odaklandığı için, savaşta beraber omuz omuza savaştığı için diyelim. Zannettik ki biz aynı aynı amaca hizmet ediyoruz. Hayır, böyle bir şey yok. Sonuç olarak bugün topluluklarda, bütün topluluklarda aynı şey geçerli. Yani bir gruba veya fikre diyelim ki muhalif olacaksanız, tek başınıza gücünüz yetmiyorsa sizin gibi başka muhalif unsurlarla beraber birleşip örgütlü olarak mücadelenizi sürdürürsünüz. Bu gayet normal. Ama bu demek değildir ki o bütün grupların hepsi aynı şeyi düşünüyor. O ana fikir çürüdükten sonra, düştükten sonra zaten geriye kalan fikirler zaten birbirlerine girecekler. Çünkü bu sefer onun yerine hangisinin görüşü öne çıkacak? O önemli. Şimdi burada bu adamlık kavramı işte tam no, bu noktada ortaya çıkıyor. Şimdi bu grupların içerisinde olanlar övmek için adam kelimesini kullanarak birbirlerine karşı motive verici kelimeler kullanıyorlar. Şimdi fakat bu kişilerden bir tanesi herhangi bir teklif aldı. Farklı bir görüşte, farklı bir kitleden, farklı bir yerden, takımdan ayrıldı. Bu sefer sizin artık ona görüşünüz öyle olmuyor. Artık size göre o adam değil. E, düne kadar adam olan fikir değiştirdiği zaman karşı tarafa geçti diye sizin için adam olmuyor. Peki bu adamlık o zaman kişiye veya toplumlara göre e, değişkenlik gösterebiliyor. Şimdi bir topluluk Bir öncüsünü, bir liderini adam diye hitap edebilirken onun karşısında olan, ona düşman olan bir topluluk veya ülke onu aynı şekilde görmeyebilir. Demek ki adamlık kavramı değişkenlik gösterebiliyor. Aynı şekilde insan da öyle. Şimdi bir, biz ne diyoruz mesela kızdığımız zaman? Ya bir insan ol diyoruz değil mi? Mesela insan, insan gibi davran. E zaten o adam kaplumbağa değil, o da insan değil mi? Buradaki mana aslında adamlık manasıyla aynı. Yani demek istiyoruz ki insan ol derken benim görüşlerimi, benim düşüncelerimi, benim davranışlarıma uygun vaziyette davran. Benim görüşlerime uygun hareket et veya bu mahallenin görüşlerine uygun hareket veya bu toplumun görüşlerine uygun hareket ediyoruz. Buna karşı bir tavır sergileyene insan ol diyor. Veya onun hakkında konuşurken o adam değil diyoruz, o insan değil diyoruz gibi. Demek ki insanlık, adamlık, bu kavramlar topluluğun, o grubun bir amacı var değil mi? Bu birlikteliklerinin bir amacı var ve bu amaca hizmet ettiği sürece evet o bir adam ama tam tersi hareket ettiği zaman veya sıkılmıştır veya başka bir gruba dahil olmak demiştir değil mi? Siz de bir gün cumartesi arkadaş grubunuzda toplanıyorsunuz. Bir hafta, iki hafta, üç hafta, beş hafta, altı hafta aynı ekip. Daha sonra bir kişi dedi ki ya hep aynı muhabbetler dönüyor, ben başka bir grupla takılayım dedi mesela. Bir cumartesi sizi sattı. İkinci cumartesi sattı. Bak sattı diyorum direkt. Aslında o onun düşüncesi. Bu sefer o gruptakiler ne diyecek? Ya döneklik yapıyorsun diyecek değil mi? Argo kelimeler kullanacak veya diyecek ki ya adam değilmiş o. Gidip bak ne için git, kim için git gibi söylemler. Demek ki insanlara bizim e, verdiğimiz e, bazı değerler tamamen kendi çıkarlarımız, bencil çıkarlarımız için olabilir. Veya o topluluğun, o toplumun, o mahallenin veya o grubun veya o takımın ülküsüne uygun vaziyette davrandığı sürece evet o bir adam. Oradaki herkes adam gibi adam. Hatta şimdi deniyor ya adamın dibi. Ama o belki de o anda orada olmak istemiştir. Sizle aynı ülkede olmayabilir ama o anda onu yapmak istemiştir veya o ortamda bulunmak istemiştir. Geçici olarak sizin yanınızda bulunmuştur ve siz onun gerçek düşüncelerini, gerçek niyetini bilmediğiniz için ona bu şekilde onurlandırmışsınızdır, adam demişsinizdir. Ama daha sonra o gerçek fikirlerini ortaya koydukça veya gerçek davranışlarını sürdürmeye başladığı zaman bu sefer ona adamlık yerine dönekliği yakıştırabiliyorsunuz. Adamlık, insanlık, bu iki kavram tamamen şahsa göre değişkenlik gösterebiliyor. Toplumlara göre değişkenlik gösterebiliyor. Gruplara, takımlara göre değişiklik gösterebiliyor. Tabii köklü bir değişim bazı insanın kabul edemeyeceği bir şey. Mesela bugün bir örnek vereyim. Galatasaray'dan Fenerbahçe'ye veya Fenerbahçe'den Galatasaray'a geçen futbolcular, Türk futbolcular için daha çok söyleniyor. Onlar hakkında veya Beşiktaş, bu üç takım arasında, üç büyüklerin arasındaki e, değişimlerde, transferlerde e, hep o değiş, e, takım değiştiren futbolcuyu sanki o takımı satmış veya çıkarcı, işte döneklik yapmış gibi görüyoruz, öyle değil mi? Hani bazen e, bunlar tamamen takıma göre. Bu sefer ne oluyor? Mesela A takımından B takımına geçiyor. Diyorlar ki A takımındayken adam gibi adam denilen adam e, B takımına geçtiği zaman dönek oluyor. Bu sefer B takımı o futbolcu için A takımındayken hiçbir zaman adam kelimesini kullanmamış ama kendi takımına geldiği zaman adam gibi adam diyor. Sonra bir sene sonra bakıyorsunuz C takımına geçmiş.
Bu sefer diyorsunuz ki dönek. Halbuki o ara C takımı da A takımından B takımına geçtiği için o futbolcuya dönek diyordu. Sonra kendi takımına gelince kral oluyor. Şimdi e, bu durumlar o kadar çok sık yaşıyoruz ki. Çünkü kabullenmek, yani dönek dediğimiz bir adam, adam değil dediğimiz birisi bizim gibi düşünmeye başladığı zaman hoşumuza gidiyor değil mi? Adam diyoruz. Bu da çok ilginç bir şey. Yani şimdi örnek veririm de <laughs> tepki almak istemiyorum. Yani bu adamlık kavramı hani bu şekilde özetlenebilir diye düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.